Üçüncü soru. Bir sınıfta bulunan kırk beş öğrencinin yüzde altmışı, kız öğrencilerin ise yüzde yetmişi matematik dersinden başarılıdır. Tüm sınıfın yüzde altmış dördü matematik dersinden başarılı olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Sevgili arkadaşlar, kırk beş tane erkek öğrenciniz var. Erkek öğrencilerin yüzde altmışı, bakın bunları sadeleştirelim. kırk beşin yüzde altmışını aldığınız zaman şöyle sıfırlar gitti. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş, beş ile kırk beşi sadeleştirdim dokuz, üç kere dokuzdan yirmi yedi tane erkek öğrenci matematik dersinden başarılıdır. Kız öğrencilerin sayısını dikkat ederseniz vermedi. Kız öğrenci sayısı hesabı kolay olsun diye yüz x kişi alalım. Çünkü bunun yüzde yetmişini almak daha kolaydır arkadaşlar. yetmiş ile çarpıp yüze böldüğünüzde kızların yetmiş x tanesinin matematik dersinden başarılı olduğunu ne yaptınız, buldunuz. Bakın altını çizerekten konuşalım. Tüm sınıfın yüzde altmış dördü matematik dersinden başarılı olduğuna göre o zaman elinizde kırk beş tane erkek öğrenci vardı. Siz kızların sayısına yüz x dediğinizde sınıf mevcudu kırk beş artı yüz x oldu. Bunun yüzde altmış dördünü alırsanız sınıfın matematik dersinden başarılı olan bireylerini bulursunuz. Bu da yirmi yedi artı yetmiş x şeklinde hesaplamıştık zaten. Sevgili arkadaşlar, burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. dörde böldük on altı, dörde böldük yirmi beş, on altıyı içeriye dağıttım. on altı çarpı kırk beş artı bin altı yüz x eşit. yirmi beş ile karşı tarafı çarptım. yirmi beş çarpı yirmi yedi artı yirmi beş çarpı yediden beş kere yedi otuz beş, üç, iki kere yedi on dört, on yedi, bin yedi yüz elli x kişi oldu. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. Şöyle ki burası on altı çarpı kırk beş eksi yirmi beş çarpı yirmi yedi oldu. Arada çarpım var, lütfen dikkat edin. bin yedi yüz elli x'ten de bin altı yüz x'i çıkartabileceğiz. Buradan yüz elli x olurken bakın burayı on beş parantezine alabilirsiniz. on beş parantezinde burada üç kalır. üç kere on altıdan kırk sekiz eksi buradan beşi, buradan da üçü aldığınız zaman on beş, burada beş kaldı, burada dokuz kaldı. beş kere dokuz kırk beş oldu.
Arada çarpım olduğundan dolayı karşılıklı olaraktan sadeleştirme hakkına sahipsiniz. kırk sekizden kırk beşi aldınız üç eşittir. Karşı tarafta sadeleşme neticesinde on x kaldı. Şimdi biz yüz x tane kız çocuğu var dediğimizden dolayı burayı onla genişlettiğiniz zaman arkadaşlar otuz eşittir yüz çarpı x olur ki otuz tane kız öğrencinin olduğunu bulmuş olursunuz. Bakın başlangıçta kırk beş tane erkek öğrenci vardı. Siz de kızların sayısını otuz bulduğunuzdan dolayı kırk beş buradan otuz da buradan toplam yetmiş beş olur ki istenilen doğru cevap E seçeneği, yani yetmiş beş çıkar.